Merhaba arkadaşlar, bugün ee, bugün ne inceliyoruz? Bugün bir lokma takımı inceleyeceğiz. Lokma takımı, önce neden bunu incelediğimizi anlatayım. Ee, ben mot- motorlu araçlar teknolojisi alanına girdim meslek lisesinde. O yüzden buna ihtiyacım oldu. O yüzden bunu satın aldım ve bunu inceleyip size anlatmak istedim. O yüzden bunu inceliyoruz. Şimdi bu lokma takımının amacı ne? Hiç bilmeyenler için anlatıyorum. Ee, tornavidanın giremeyeceği yerlerdeki parçaların vidalarını sökmek ya da sıkmak için kullanılan takımdır arkadaşlar. Ya bunun birazdan göreceksiniz. Bu garip bir lokma takımı. Hani e, tornavida takımı da var içinde. Birazdan göreceksiniz zaten. Hadi başlayalım o zaman. Evet arkadaşlar, takımımız bu. Tabi kutusu bu. Ee, kutu tasarımı bence gayet güzel. Bu üstündeki pütürler benim hoşuma gitti. Bu üstündeki pütürler benim hoşuma gitti. Ee, kutu tasarımında siyah ve turuncu renkler kullanılmış. Takım o, o kadar ucuz bir şey değil. Hani en ucuzu yetmiş sekiz liradan başlıyor. O da elinde, elinizde kalabilecek bir şey zaten. Eğer ürün hoşunuza giderse ben aşağıya linkini bırakırım. Şu anda hepsi burada da fırsat ürünü etiketiyle satılıyor. Eğer ürün hoşunuza giderse ben aşağıya linkini bırakırım dediğim gibi. Bu arada ben bu videoyu hem teke teke hem de kendi kanalıma çekiyorum. Çünkü neden? Ben e, kendi kanalıma video çekmeyeceğimi söylemiştim. Ama e, Yasir Bey, ben sadece o videoyu video çekip montajlayıp Yasir'e gönderiyorum. Hepimizin kullandığı platform üzerinden, WhatsApp üzerinden. Yasir'in de hani benim gibi okulu olduğu için çok yayınlama fırsatı olmuyor. Benim de çok video çekme fırsatım olmuyor okulu olduğu için. Ee, o yüzden videoların sırası karışabiliyor. Sıra sende miydi, bende miydi vesaire vesaire. Onlar karışabiliyor. Ve hangi video atacağımız da karışabiliyor. O, o videoyu çek, mesela karıştı diyelim. Ee, mesela ben bir tane araba incelemesini çektim. Atarak konuşuyorum. Ve o araba İzmir'de arkadaşlar. Yani at, söyleyeyim, atmayayım hatta. Ben araba incelemesi çektim. O arabayı İzmir'den getirttirdim. Da, dayımın arabasıydı.
Ve gayet güzel de bir arabaydı. Onun sırası karıştığı için ya da Yasir unuttuğu için tam emin değilim. Yasir'in de üstüne gitmek istemiyorum. Benim gibi okulu var onun da. Ya da unuttuğu için, sırası karıştığı için de olabilir. O video güme gitti sanıyorum. Ya da yayınlamış da olabilir. Bilmiyorum tam olarak. Ama bazen karışıyor. Bazen videolar unutuluyor filan filan. Ben o yüzden bu videoyu kendi kanalıma da atacağım. Neyse, çok uzattık. Hadi başlayalım. Bu arada kargodan mı böyle geldi yoksa evde mi bir şey oldu? Ben okuldayken gelmiş. Evde mi bir şey oldu yoksa kargodan mı böyle geldi emin değilim. Tek klipsle geldi bana. Tek klipsi var burada. Ama bu da benim hoşuma, yani e, işimi görüyor. Hoşuma, <laughs> hoşuma gitti diyecektim az daha. İşimi görüyor. Yine de dayıma teşekkür ediyorum. Dayım baya bir masrafa girmiş <laughs> olmalı. Hadi açalım. Önce e, zaten burada ok işareti var arkadaşlar. Netlerse göstereceğim. Netli artık. Şöyle azıcık aşağı getirelim. Neyse arkadaşlar, bu kapağın üstünde heh, şimdi net dedi. Şimdi gözüküyor. Bu kapağın üstünde ok işareti var. Yukarı doğru it, ittiğinde, yani şöyle kapatayım tekrar. Kapattım. Şöyle yukarı doğru itiyorum. Hafif de klipsten ayırıyorum. Bakın kendini yukarı attı. Sonrasında bu üstten tutup aşağı yatırıyorum. Ve tek elimle açıyorum. Hazır mısınız arkadaşlar? Ben bunu ilk gördüğümde şok olmuştum. Siz de inşallah benim gibi bir etkiye sahip olursunuz. üç, iki, bir. Aha da açtım. Vatana millete hayırlı olsun. Şimdi ben bunu alt alt rafta inceleyeceğim. O yüzden siz alt rafa sabitleyin. Evet arkadaşlar, sabitledim ve geri geldim. Ee, sizi kend, yani kendimi size göre ayarladım. Sabitledim, geri geldim. Neyse, çok boş yaptık. Ha tamam. Bir an bir parçası eksik diye zannettim ama değilmiş. Değilmiş, değilmiş, sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar bunu buradan çıkartalım. Ee, takımımızın en önemli en önemli parçası cırcır. Bu olmadan bu bütün elli parçalık takımın hiçbir anlamı kalmıyor. Bu, bu olmazsa olmazımız. Bu kırılırsa, kaybolursa ya da bu ucundaki cırcır bozulursa çok sıkıntı yaşarız. O yüzden buna dikkatli davranmamız gerekiyor.
Ee, ben de bu lokma uçlarının en büyüğü olarak on dört milimetrelik uç var. Onu takalım. Bazen takmakta zorlanıyorum. Bazen çıt diye giriyor. Bunu koy. Bunu böyle tak. Evet. Takı tak yaptı arkadaşlar. Ve yerine girmiş oldu. on dört milimetrelik en büyüğü. Şöyle çıkartıp tekrar göstereyim. Sal artık he. on dört milimetrelik şöyle en büyüğü. Ee, peki ben peki ben bunu şunu yerine koyayım arkadaşlar, ondan sonra anlatayım. Evet. Arkadaşlar takmak bu uca uygun lokma, lokma parçalarının lokma e, milimetrik lokmaların ucunda bu parçaya uygun parça şey bölümler var. Onlar iç içe geçiyor. Peki ben bunu nasıl salacağım? Hani nasıl yerinden çıkartacağım? Bu arkasında şu gördüğünüz tuş var arkadaşlar. Buna basarak salıyorsunuz parçayı. Tabii bunun olmadığı, bu, bu düğmenin olmadığı parçalar da var. Ama o düğmesiz parça şey lokma takımını alırsanız zorluk çekersiniz takarken çıkartırken. O yüzden bu e, bu düğmeli düğmeli tarzda lokma takımı alırsanız çok kolay olur sizin için. Dayım da bunu düşünmüş. Yani belki de denk gelmiştir. Ben yine de teşekkür ediyorum. Dayıma bu videoda bol bol teşekkür ettik ama bu da ucuz bir şey değil ya arkadaşlar yani. En ucuzu yetmiş sekiz lira. O da zaten elinizde kalıyor. Yani yine de dayıma çok çok teşekkür ediyorum buradan. Devam edelim. Bu arkadaşlar bu gördüğünüz mandal. Evet, şu an net olarak görüyorsunuz. Bu gördüğünüz mandal sıkma versiyonuna ve gevşetme versiyonuna geçirmeyi sağlıyor. Mesela şu an bakalım. Şu an galiba sıkmadı. Evet. Şöyle göstereyim. Şu pozisyondayken gevşetmede. Şöyle. Şu pozisyondayken ise sıkmada arkadaşlar. Biz böyle bırakalım. Şimdi Madem sayıyoruz şimdi arkadaşlar lo, lokma e, lokma takımının cırcır için yapılan parçaları sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane parçamız var. Bir daha sayalım. Emin olamadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Hani on üç tane parçamız var. Bir de bu üstte büyük kalın parçalar var. Hani e, şu tarz. Çıkartayım. Çıkarmak biraz zor. Bunları. Evet. Şu tarz parçalar var. Onları da sayarsak bunu da yerine koyalım. on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tane parçamız bulunuyor. Ben bunu galiba ters mi takmışım? Yoksa bana mı öyle geliyor? Galiba ters taktık. Yerine ters taktık. Şöyle olacak. Evet, böyle. Neyse. Yaklaşık bir on yedi on sekiz tane cırcır için parçamız var. Tabii bir de e, bu parça için parçalarımız var. Bu da e, uçsuz tornavida ucu. Yani uçsuz tornavida arkadaşlar. E, bu lokma takımının, yani cırcırın parçaları bittiği zaman da bunun parçaları başlıyor. Mesela bir tanesini çıkartalım. Bir de sayalım arkadaşlar kaç tane var. Burada dört tane var. dört tane var. Bir dakika. dört, beş, altı, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir tane bunun parçası var arkadaşlar. yirmi bir parça bu var. Bir de on yedi on sekiz parça da cırcırın parçaları var. Tabi bunun içinde T kol, uzun kol, kısa kol gibi parçalar da var. Onu da göstereceğim birazdan. Ee, şimdi bunlardan birini çıkartalım. Mesela hangisini çıkartalım? Ee, en çok sev-, en çok sevdiğim parçalardan bir tanesini, yani uçlardan bir tanesini çıkarttım. Bununla buna taktım. Düz düz tornavida ucu. Yani biz buna eksi tornavida ucu diyoruz.
Atölyede öyle deniyor. Ee, ekstradan bir tornavida ucu, yani eğer gerekirse ileride aldırmama gerek kalmayacak. Neden? Çünkü lokma takımının içinde tornavida da geliyor. Aldırmama gerek kalmayacak. O yüzden bununla devam edebileceğim. Şimdi T kol, uzun kol, bir de kısa kol, bir de yaylı kol, yaylı kolu göstereceğim arkadaşlar. Yaylı kolu da ben atölyede görmemiştim. Dedem anlattı bana yaylı kolun ne olduğunu. Hemen bunları yerine koyduktan sonra onları çıkartacağım bir saniye. Evet. Bu gördüğünüz şey zaten gövdesindeki tırtıklardan da anlaşılacağı üzere tırtıklı bir yüzeye sahip. Yaylı kol. Yani bu bükülebiliyor. Çok da fazla bükülemiyor ama bükülebiliyor. Mesela bunun ucuna uzun ara kolu taktık diyelim. Takalım hatta. Bunun takma ucu şurada. Takalım hemen. Taktık ve girdi. Pardon. Biz buna yan, yanlış taktık. Bunun takma yerine uzun ara kolu takacaktık. Evet, bunu taktık. Size bir şey göstereceğim. O yüzden pek şu an pek bir şey anlatamıyorum ama parçaları takmayı bitirdiğim zaman anlatacağım. Bunu da takalım. Bunun ucuna da, Allah'ım çok uzun oldu ya. Bunun ucuna da hangi numara, hangi milimetre uç takalım? on dört milimetrelik ucu takalım. Evet. Şu an bir saniye hemen gir artık. Ama uzun olduğu için arkadaşlar takması da biraz zor oluyor. Ben şu yaylı kolu yerinden çıkartacağım. Yaylı kolu yerinden çıkarttım. Evet. Yaylı kola lokmayı takıp şimdi içine takacağım. Hani evet, şimdi taktım. Bakın arkadaşlar.
Şu şekilde bir şey. Mesela bizim bazen oluyor. Motorun içinde çiviler oluyor. Hani vidalar oluyor. Lokmayla sökmemiz gereken. Uzun ana kolu taktık. Yeti-, yetişti ama içeride bir şey. Yani içeride yani, e, bükülmesi gerekiyor biraz. Ve on dört milimetre varsayarsak. Uzun ara kolu taktıktan sonra yaylı kolu takıyoruz. Onun üstüne de hangi milimetreye sahip vidaysa o milimetredeki lokma ucunu takıyoruz. Ve bu şekilde söküp takabiliyoruz. Ben şimdi bunları tekrar yerine koyacağım. Şimdi bunu önce lokmayı yatıralım. Sonra üstündeki lokmayı, şey, cırcırı yatırdık. Sonra üstündeki lokmayı çıkarttım. Bazen nefesim <laughs> bitiyor arkadaşlar anlatırken. Nefessiz kalabiliyorum hani. Zorlanabiliyorum. Bir de ben size böyle bilgilendirici şeyler anlatırken biraz heyecanlanıyorum. O yüzden biraz da nefes <laughs> şeyi oluyor. Neyse boşver şimdi. Bunu yerine sokalım. Evet. Şimdi bu uzun ara kolu da çıkartalım. Ya da uzun ara kolu da takalım. Uzun ara kolla alakalı bir şey daha göstereceğim. Arkadaşlar bu uzun ara kol. Bu da kısa ara kol. Şöyle bu da kısa ara kol. Mesela bunu taktık. Bunu da taktık. Yaylı ucun yaylı ucu takmaya gerek kalmadan, yani eğer içeride değilse bununla söküp takabiliyoruz bu şekilde. Evet, tekrar çıkartalım. Buraları kesmeyeceğim ki nasıl girip çıktığını, hani nasıl girip çıkacağını gö- görebilin diye. Eğer alacak olursanız işinize yarar. Şimdi arkadaşlar bu, e, bizim atölyede T kol olarak biliniyor ama ben bunun mengene kol ismini verdim. Çünkü bakın mesela mesela biz bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye bu, bu hiç denemedim arkadaşlar, bunun buna giriyor mu girmiyor mu? Buna girer mi? Yok arkadaşlar, girmedi. Mesela tamam, cırcırsız anlatayım. Ben de bazı şeyleri sizinle birlikte gördüğüm için bazen ee, kelime yani bunun ne olduğunu çözmem uzun sürüyor. Mesela bunun ucuna dört milimetrelik şey, e, lokma parçasını takalım. Evet, taktım.
Şöyle bir görüntü çıktı ortaya. Bunu da atölyedeki uygun, yani ben şu an çantada, takım çantasında uygun bir parça bulamadım. Yani buna, bunun şu ucuna girecek uygun bir parça bulamadım. O yüzden parçasını anlatacağım. Atölyede buna uygun şuna, şunu yani bu bölüme uygun bir parça olacaktır mutlaka. Bunu buna takıp söküp takabilirsiniz. Ama buna normalde T kol deniyor arkadaşlar. Buna normalde T kol deniyor. Ama ben men-, mengene kol ismini verdim. Neden bu ismi verdiğimi de birazdan bir fotoğraf koyacağım. Oradan anlayacaksınız zaten. Mengene kol ismini verdim. Ee, mengene kol da hani mengene de plastik ya da demir parçayı yani mesela arkadaşlar biz bir tane parça aldık. Ama oraya uymadı. Biraz eğmemiz, bükmemiz gerekiyor. Mengeneye getiriyoruz. Araya, mengenenin arasına sokuyoruz arkadaşlar. Aynı bunun gibi dönen bir kolu var arkadaşlar. Hani dönüyor, sonra aşağı iniyor, tekrar dönüyor filan filan. Ondan sonra istediğimiz derecede bükebiliyoruz mengeneyle. Evet. Mengene de bu işe yarıyor. Anlatmadığımız bir şey kaldı mı diye düşünüyorum. Düşünüyorum. Heh. Bir de kısaca şundan bahsedelim. Bir de arkadaşlar üç tane küçük alyan takımı, yani alyan koymuşlar. Ben bunun ne işe yaradığını hala çöze, çözebilmiş değilim. Ama illaki bir yerde işe yarayacaklardı, yarayacaktır ki koymuşlar. Bunu kapatalım. Tekrardan bir kutuyu çekelim. Ondan sonra videoyu kapatırız. Dışarıda bir parça bıraktık mı diye bir süre yukarılara bakıyorum. Yok. Tekrar açılışta gösterdiğim gibi önce bunu, önce bu şöyle. Evet. Önce bunu yukarı kaldırıyoruz. Sonra buraya dayıyoruz. Sonra bakın yerine oturdu. Alttan itiyoruz. Tık ediyor. Ve alıp istediğimiz yere koyabiliyoruz. Şöyle ya da çekmeye gerek yok. Yani yeterince lokma takımı ile alakalı şeyler çektik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Elime geçtikçe böyle bilgilendirici videolar çekeceğim.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay.